Arkadaşlar merhaba. Bugün yeni bir haftanın ilk günü üç Haziran Pazartesi. Hayırlı işler ve bol kazançlar diliyorum herkese. Bursa'da koşular saat on dörtte başlıyor. dokuz koşulu program var ve dolayısıyla iki altılı ganyan oynanabilecek. Birinci koşu üç yaşta Arap taylarına mahsus şartlı üç koşu bin iki yüz metre çim pistte. Burada e, şablonumda tek bıraktığım safkan ki baktığımızda zaten hepsi bir iki kez koştu. iki numara üç kez koştu. E, koşularına baktığımda en çok beğendiğim e, safkan Ali Yıldız İdaresi'ndeki altı numaralı Nurbanu Sultan oldu. Kazanırken e, düzgün aksiyonlarla kazandı. E, bir aya bakan temsilcisi, bugün içinde kazanmasını bekliyorum. Tek diyorum. Burada sıralı ikili bahis var. E, yedi numaraya dikkat diyorum. Bilmiyorum hani ganyanı yüksek olursa yedi numara e, ilk koşusunda beşinci kaldı ama epeyce şanssızlıklar yaşamasına rağmen e, iyi bir yarış çıkardığını düşünüyorum. Hani sıralı ikili için altı yedi denenebilir. Tabii yüksek ganyan çıkarsa, ikili e, çıkarsa diye öneriyorum yediyi. Altılı ganyan için altı numara tek diyorum birinci koşuda. İkinci koşu dört ve yukarı yaşta Arap atlarına mahsus şartlı dört koşu bin dört yüz metre kum pistte koşulacak koşuda. Bir numara baktığımızda hani doksan dört handikap, e, formda da zaten totosuna baktığımızda onu da görüyoruz. Kaysbert temsilcisi ama seksen beş gün arası var. E, yani bugün için kiloda dezavantajı var. E, altmış bir kiloyla koşacak rakiplerine göre daha ağır. Bugün için işinin kolay olmayacağını düşünüyorum. Ben buradan sürpriz aramayı tercih ettim. Tabii yine bir ile başlayacağım. bir numara önceliğim. Sonra dokuz numaralı Prenses D, sekiz numaralı Şirin Mişirin son iki yarışında kazandı. Formda Kocaeli pistinde kazandı sekiz numara. Bursa'da da kazanabilir. yedi numaralı Gideros, altı numaralı Nadide Hayat ve son olarak üç numaralı Buz Pınarı şablonuma yazdığım atlar ikinci koşuda bir, dokuz, sekiz, yedi, altı ve üç. Üçüncü koşu yedili plasenin de ilk ayağı üç yaşlı İngiliz taylarının bin iki yüz metre çim pistteki şartlı dört koşusu sekiz tay birincilik mücadelesi verecek. Burada ben üç tay değerlendirmemi aldım. Tabi iki numara seksen handikap muhtemelen büyük favori çıkacak gün üzerinde. E, favori olmayı da hak ediyor tabii ki iki numaralı e, Saraliva Lontana. E, bu pisti de seven bir safkan ama henüz daha çimde birinciliği yok. Bu grupta da bir çimde olsa kazanması normal sonuç olacaktır. E, Mustafa Çiçek de var üstünde.
iki numara benim de favorim ama yanına ben iki rakip daha öneriyorum. İlki dört numaralı Perfect Light. Diğeri de sürprize bir numaralı King Robero diyeceğim. Üçüncü koşudaki sıralamam iki, dört ve bir oldu. Dördüncü koşu ile ikinci altılı ganyan başlıyor Bursa'da saat on beş otuzda. Satış iki koşusu dört ve yukarı yaşlı Arap atları iki bin iki yüz metre çim pistte koşacak. Fiyatlarına da baktığımızda beş yüz yedi bin, beş yüz yirmi bin, dört yüz seksen, beş yüz yedi, dört yüz altmış sekiz, dört yüz elli bin ile beş yüz yirmi bin arasında değişiyor fiyatları. Burada iki at değerlendirmemi aldım. İlki Mustafa Çiçek idaresindeki bir numaralı Cebe Alp e, favorim. Yanına da yazdığım rakip e, aprantisi Kürşat Yılmaz idaresindeki sekiz numaralı Özgür Fatih. Sürprize öneriyorum. İkinci altılı ganyan ilk ayağı için e, benim sizlere önerim bir ve sekiz olacak. Beşinci koşuya geldiğimizde üç ve yukarı yaşlı İngiliz atlarının bin beş yüz metre çim pistteki handikap koşusu ve dişiler katılıyor bu yarışa. Toplam on üç e, safkan yarışa kayıtlı. Sürprize açık bir koşu bana göre. beş at değerlendirmemi aldım. E, eşit şans olarak gördüğüm atlar üç numaralı W Morkot, dört numaralı Belulu, beş numaralı Red Candy, altı numaralı Narayama ki beklentilerin altında kalmış atlardan biri, iyi bir orijine sahip altı numara. Ve son olarak da yedi numaralı Kinesis. Eşit şans olarak gördüğüm atlar beşinci koşuda üç, dört, beş, altı, yedi. Altıncı koşu ile birinci altılı ganyan sona eriyor. İki yaşlı İngiliz taylarının maiden koşusu bin yüz metre çim pistte. Toplam on üç tay ilk birinciliği için sahaya çıkacaklar. on numaraya baktığımızda henüz daha koşu hayatına başlamadı. Bu koşuyla başlayacak. Hepsinin ayaklarının düz basmasını temenni ediyorum. Yarışlarına e, hatırlıyoruz hepimiz zaten. E, çoğu da tabelanın içinde bitirdi. Ben burada iki tayla e, geçmeye çalışacağım. Bunların ilki Ali Yıldız Dairesi'ndeki on iki numaralı Murat'ın kızı oldu. E, ilk yarışında dördüncü olsa da yarışını beğendim. E, biraz şanssızlıklar yaşamasına rağmen e, yani aksiyonu da bozuldu bir iki kere dikkat edersek ilk yarışına. Yine de e, yakın ara dördüncü kaldı. E, kırk beş günde geri alınıp tekrar hazırlandı. Baktığımızda oğlum Murat, kısrak babası Niğdeli. E, bunların hepsi sanki bu öykünün atı diye hatırlıyorum.
Ee, yanılmıyorsam yanılıyor da olabilirim. Dolayısıyla benim favorim on iki numaralı Murat'ın kızı oldu. Yanına önereceğim e, bir rakip var. O da Nevzat Avcı İdaresi'ndeki altı numaralı e, Zaganos olacak. O da bir kez e, kum koştu. O yarışını e, ölçü almıyorum. Bugün çim pistte daha iyi bir performans sergileyeceğini e, düşünüyorum. altıncı koşuda şans verdiğim taylar on iki ve altı oldu. yedinci koşuda dört yaşlı Arap atları bin üç yüz metre kum pistte koşacak şartlı dört koşu. on at yarışa kayıtlı. Burada iki ekürü var. dört ve altı ekürü koşuyor. Yine dokuz ve on numaralı atlar da ekürü olarak koşacaklar. Buradaki önceliğim ise Vedat Abiş idaresindeki beş numaralı Demir Kardeşler olacak. Ee, şu ana kadarki performans oldukça iyi. Gerçi baktığımızda diğer rakipleri de hep tabelanın içinde ve kazananlar var. Yani birbirine yakın performansları var atların. Zor bir koşu. Önceliğim beş. Sonra ekürülerden altı numaralı e, Kutadgu ki ekürü avantajı da var. Ve son olarak da tabii iki numaralı Eraykan'ı yazmadan da olmaz. Tabii favori çıkarsa da şaşırmam. Çok iyi bir orijine sahip, e, şahane kardeşleri var. Hemen baktığımızda diğer kardeşlerine. Başar, Canım Kardeşim, Havza Aslanı, Demir Berke, öz kardeşi ve Eraykan. Yani beklentilerin çok yüksek olduğu bir safkan şu ana kadar e, karşılayamadığını düşünüyorum. dört yaşında e, yetmiş bir handikapa ulaştı. E, dolayısıyla onu yazmadan da olmaz. Yine de mümkün olduğunca burada fazla at yazmaya gayret edin derim. yedinci koşuda şans verdiğim atlar beş, altı ve iki. sekizinci koşu dört ve yukarı yaşlı İngiliz atlarının şartlı beş koşusu bin dört yüz metre çim pistte toplam dokuz safkan mücadele verecek. Burada iki safkanı ben değerlendirmeme aldım. Son ayakta da aynı şekilde yine iki atım var. Buradaki önceliğim e, Jockey Ali Can İnci iyi idare edebilirse sekiz numaralı Point of Final olacak. E, daha zorlu rakiplerle koştu ve iyi de bir performans sergiledi. sekiz numaralı Point of Final'i favorim. Yanına yazdığım rakip de beş numaralı Cafer Bey oldu. Aprantisi e, Cemal Paso ile de çok iyi bir uyumları var beş numaralı Cafer Bey'in. Bu mesafede de baktığımızda bir yirmi bir doksan altı gibi iyi bir dereceyle kazanmışlığı var. Son yarışını yine bu mesafede bir yirmi ikinin içinde kazanmıştı. Yazmadan olmaz e, kısacası. sekizinci koşuda e, sıralamam sekiz ve beş oldu.
Dokuzuncu ve son koşuya geldiğimizde üç yaşlı İngiliz taylarının handikap on dört koşusu bin sekiz yüz metre çim pistte dişi atların katılacağı bir yarış. on üç tay yarışa kayıtlı. Burada da yine iki tayla e, geçmeye çalıştım. Bunların ilki Ali Yıldız İdaresindeki dokuz numaralı Rose of Roses oldu. Son yarışını buradaki birçok rakibiyle birlikte koştu. Bir numara yarışta ikinci olmuştu ama e, ben yarışını beğendim dokuz numaralı Rose of Roses'ın. Biraz eksik koştu. Uzayan mesafe avantajı olacağını düşünüyorum. E, favorim dokuz. Yanına yazdığım rakip de Kadir Tokaçoğlu idaresindeki bir numaralı Gravity of Love oldu. dokuzuncu koşudaki sıralamamda dokuz ve bir deyip Bursa ile ilgili değerlendirmelerimi bitirmiş oluyorum arkadaşlar. Şansınız açık olsun. Görüşmek üzere.